Selamlar herkese. Ben Vural. Bu videoda iPhone'larda ekran kaydı nasıl yapılır onu göstereceğim. İki sürümde de göstereceğim. Yeni sürümde burada denetim merkezine girdiğiniz zaman eskisi gibi aşağıda ekleme yapamıyorsunuz. Bundan dolayı işte bütün ayarları üst panele taşımışlar. Onu da hemen gösteriyorum size şimdi. Üst panele girdikten sonra sol üstte böyle bir artı simgesi var. Onu tıkladığım zaman buradan ayarlamaları yapabiliyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi simge daha var. Burada ekleye tıklıyoruz ve burada birçok şey var. Ekleyebileceğiniz şey var. Mesela düşük pil modu olabilir. Bunlar yararlı özellikler. Shazam var. Oradan müzikleri taramamızı sağlıyor falan gibi gibi birçok özellik var. Yukarıda sayaç var mesela. Şimdi burada ekran kaydı var. Bunu basıyoruz. Bunu buraya ekledikten sonra tıklayıp başlatmamız yeterli. Aslında bu kadar basit. Ondan sonra yukarıdaki süre bittikten sonra yukarıdan tekrardan tıklayıp durdurabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi sağda nokta var. Buraya bastığımız zaman gördüğünüz galerimize geldi video. Evet, şimdi bir de eski modellerde, eski sürümlerde daha doğrusu nasıl oluyor onu gösterelim. Evet, eski sürümlerde de o ayarı yapmak için denetim merkezine girmemiz gerekiyor. Burada yukarıda yok. Gördüğünüz gibi hemen ayarlar kısmını açıyoruz. Ayarlar kısmından denetim merkezine giriyoruz. Buradan tekrardan aşağı inip ekran kaydını ekleye tıklıyoruz. Şimdi yine üst panele geldiğimizde gördüğünüz gibi, bir saniye. Evet, gördüğünüz gibi burada simge geldi. Yine aynı şekilde başlatma tuşuna basıyoruz. Bir sayaç açılıyor. 3 saniye içerisinde kayıt başlıyor. Burada artık üst panelden değil de sol üstten durdurmak istiyorsak yapabiliyoruz. Bu saatin yazdığı kısımdan. Oradan da duraklatıyoruz. Burada soruyor. Duraklatmak istiyor musunuz diye onaylıyoruz. Ve kaydediliyor. Tıkladığınız zaman galerinizde videonun olduğu kısmı açıyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.